Yetimhane Hayatı Part 2. Ay sabah olmuş. Kalkayım da çocukları uyandırayım. Aslında biraz daha uyanmalarına zaman var ama kızlarla birlikte biz alışverişe gidecektik. O yüzden çocuklar zaten anlar. Ben o yüzden kızları uyandırayım. Kızlar, kızlar, kızlar uyanın bakalım. Günaydın hocam. Günaydın. Defne hadi kalk bakayım. Tamam hocam. Kalktım hocam. Ne oldu? Çocuklar hadi gidiyoruz. Nereye? Hatırlamadınız mı? Dün bana dediniz ya. Birlikte alışverişe gidelim, sana yemek alacağız ya. Ha, doğru. Tamam. Hadi o zaman. Üstünüze giyelim. Ben bunu mu giysem? Hocam tamam ben giydim. Anne çabuk giydim be. Hocam valla ben bir şey almadım. Ben de bunu giyeyim o zaman. Hadi çocuklar o zaman biz çıkalım. Erkekler anlar zaten. Veya şuraya hemen ben bir not yazayım, onlar anlar. Tamam hocam. Hı, yazdım. Tamam artık gidebiliriz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi kızlar geldik. Gelin bakalım. Hoş geldiniz. İyi günler. İyi günler. Çocuklar şuradan bir tane poşet alın gelin. Tamam hocam. Tamam hocam. Ben biraz okula bir şeyler alacağım. Ortak bir şeyler alacağım. Siz de bir şeyler, sen de tatlım bir şeyler al. Tuanacığım. Ay hocam. Tamam. Çocuklar bir tane pizza alın. Bir tane de böyle bir şey. Ay karıştırdım. Şöyle. Şunlar var. De şey alacağım bundan. Bir de makarna alayım çocuklar. Ekmek alayım. Hadi siz de bir şeyler alın. Hah gel. Baksana. Ben bir çilekli süt alacağım. Şuradan da para çekeyim bari.
O neyse. Param var bayağı. Tamam. Bayağı para çekmişim. Yumurta alayım. Evet yumurta kesinlikle al. Çok işimize yarıyor. Aa, nasıl yani? Bildiğin bayağı güzel oluyor. Ha bir de et al. Et çok yarıyor. O zaman ya ben öyle balık çok sevmem. O yüzden et alayım. Tabii istediğini alabilirsin. Biraz yeşilliklerden alayım. Şu elma havuç alayım. Vallahi ben sağlıklı beslenmeyi severim ama biraz tabii şey de beslenirim. Belli zaten sağlıklı beslendin. Bunu böyle koyalım. Ay ne güzel elma. Çocuklar onları ben bunu alayım. Arkadaşlar. Tamam çocuklar, o zaman şunları alıp gidiyoruz. Değil mi? Veya biraz daha bakabilirsiniz. Hocam yani gerek yok bence. Hadi bakın bugün size bir kıyak yapacağım. Cips alıyorum. Hocam teşekkür ederiz ama bari normalini almasaydınız, biraz baharatlı alsaydınız. Çocuklar onlar çok zararlı olmaz. Of hocam. Çocuklar. Olmaz dedim. Hadi bakalım. Alalım bunları, gidiyoruz. Ver istersen onları bana. Aa, hayır hayır, sen parasını ödemeyeceksin. Ben öderim. Hocam. Şöyle vereyim. Evet, tamamdır. Teşekkürler. İyi günler. Ha çocuklar bakacaksınız. Gidip bakabilirsiniz. Hocam biz hemen şöyle bir bakıp gelelim. Siz burada durun. Tamam.
Hii, güzel şeyler var. Alsak. Ay aslında kendime ben şunu mu alsam? Var, verdim ya ben sana. Bence gerek yok. Sonra gelir bakarız. Aynen aynen, sonraki bir gün. Bugün zaten çok şeyimiz var. Aynen. Hadi hocam gidelim. Hadi çocuklar. Ah çocuklar hadi geldik hemen. Ben bir erkeklere bakayım uyanmışlar mı diye. Siz gidin bunları yerleştirin. Defneciğim arkadaşına yardımcı olur musun bunları yerleştirmede? O ne yardım et. Ha tabii tabii hocam, zaten edecektim. Tamam tatlım. Ben gideyim bir erkeklere bakayım. Bakayım hala uyanmadılar mı? Tabii buldular rahatı. Çocuklar uyanın. Saat 10 oldu. 10.30 saat neredeyse. Ya hocam siz yokken ne güzel uyuyorduk. Ne ara geldiniz? Aynen hocam ya. Üf. Ne güzel uyuyorduk. Bu zaten her gün uyuyoruz sabahtan akşama kadar. Biraz beni düşünün bari. Ay abarttınız. Hiç de hocam. Neyse ben oyun oynamaya geçiyorum. Ay benim de afyonum patladı. Bari ben de geleyim. Hadi ben de oynayayım. Hadi gir o zaman. Ay. Neyse çocuklar hadi siz şey yapın. Benim bir dakika şunlar. Şuradakiler çocuklar benim. Ha öyle mi? Tamam hocam. Şöyle. Bunları böyle koyalım. Güzel şeyler almışsın. Seni kutluyorum. Ay. Ay gir şöyle. Ya. Koyamadım. İstersen diğer dolabına koy. Yok yok şuna. Şöyle koyalım. Tamam. Bunu böyle koyalım. O zaman peyniri böyle koyayım.
Bunu böyle koyayım. Şu dolaba da biraz bir şeyler koyayım bari. Sütü de buraya koyayım artık. Süt, peynirimi buraya koyayım. Yumurtayı da böyle koyayım. Bir şey olmaz ona. Hocam bir şey olmaz değil mi yumurtaya? Yok yok olmaz çocuklar. Onları da ortak yere koyuyoruz bildiğiniz gibi. Tamam. Çocuklar burayı da yerleştirdim. Tamam. O zaman bir kahveyi hak ettik. Şurayı da kapatayım. Ay bu sabah aslında ben şey yapacaktım size hep beraber. Aklıma patatesli omlet gelmişti ama neyse. Artık cumartesi yaparım çocuklar. Yapacak bir şey yok. Olsun hocam, bir şey olmaz. Yani yapamadım neyse. Oturun bakalım. Sonra da gidip üstünüzü veya boşver. Hocam ben bugün valla gevrek yiyeceğim. Hiç şey yapamam, kahvaltı hazırlayamam. Aynen çocuklar valla. Ver tatlım. Sen de iç tatlım da alayım onu. Şöyle. Ay. Çocuklar isterseniz siz biraz odanıza gidin, ben şuraları toplayayım. Hocam biz toplayalım. Yok yok ben hemen şöyle yıkarım onları. Hocam biz istemiyor musunuz? Ay ne alakası var? Güzel toplayayım diye hemen şey yaptım. Şöyle koyalım. Tamam. Çok güzel oldu. Şöyle. Çocuklar ben biraz oturacağım. Siz de isterseniz odanıza gidip biraz derslerinize çalışın. Çünkü bakın derslerinizden çok geri kaldınız. Uf, tamam hocam ya. Gelip kontrol edeceğim. Tamam. Ders niye çalışıyoruz ki? Burada da ders, her yerde ders. Yani evde kaldığım zamanlarda çok ders çalışırdım. Ha. <coughs> Ben biterdim.
Ha. Ay. Burada da her yerde ders ders. Yeter artık. Gel senle bir fotoğraf çekelim hatta. Aa, tamam. Neyse, gelecek hoca birazdan zaten, çalışıyormuş gibi yapalım. Az çalışalım. Neyse bari çalışalım. Ha, sana ben bir de kitap vereyim. Al bakalım. Ah, teşekkür ederim. Hadi. İstersen sana kalem de vereyim. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ah tamam. Çok güzel. Ay bari gidip bakayım. Çok ses gelmiyor. Aferin size çocuklar. Tam istediğim gibi. Hadi bakalım. O zaman ben gideyim. Tamam. Ay yeter bu kadar ya. Ben daha çalışmayacağım. Zaten dün de çalıştım ben. Ve bugün benim dinlenme günümdü ayrıca. Ha vallahi ya. Neyse. Hemen artık akşam artık şey oldu. Yeter bu kadar çalışmak. Canım çok sıkıldı. Bakım mı yapsak? Aynen aynen bakım yapalım. Gel. Yüzümüze maske koyalım. Hocam bitti ders çalışmamız. Bitti mi? Ne çabuk bitti. Hocam bitti işte. Gel oturalım. Ay çok rahatlayacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.